Emekli ve
Asgari ücretliye hafta sonu müjdesi.
elli bin T L hibe mecliste onaylandı.
Türkiye'de emekli ve asgari ücretle çalışanlara hafta sonu müjdesi geldi.
Meclis onayladı.
elli bin T L hibe desteği verilecek.
Emekli ve
Asgari ücretle çalışanlar Türkiye'deki ekonomik krizin en büyük mağdurları olmaya devam ediyor. Açlık sınırının altında maaş alan emekliler ve asgari ücretliler için hükümet yeni adımlar atıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı üzerine Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank devreye girdi.
Hem emeklilere
Hem de asgari ücretlilere elli bin T L'lik hibe kredisi geliyor.
En uygun
faiz oranı ile verilecek olan kredi desteği otuz altı ay vadeli olarak sağlanacak.
Emekli
maaşı alan ve asgari ücretle çalışan herkes yararlanmak için başvuru yapabilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat verdi, Ziraat Vakıf ve Halkbank devreye girdi.
Emekli ve
asgari ücretliler için yeni bir destek paketi hazırlandı.
Meclisin
onayladığı yeni destek paketi kapsamında emekli ve asgari ücretle çalışanlara elli bin T L'lik düşük faizli acil kredi hazırlandı. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank tarafından verilecek olan acil kredi desteğinden tüm emekliler ve asgari ücretle çalışanlar yararlanabilecek.
S S K Bağkur memur
emeklisi ayırt etmeden başvurular başladı.
İşte emekli ve
asgari ücretliye yeni hibe kredisi ile ilgili detaylar. Cumhurbaşkanı talimatıyla harekete geçildi. Türkiye'de milyonlarca emekli ve asgari ücretle çalışan zor günler geçiriyor. Ne yazık ki maaş zamları açlık sınırının çok altında kaldı ve ekonomik sıkıntılar baş gösterdi. Bu nedenle vatandaşların tepkileri çığ gibi büyüyordu.
Yeni yılda yeni
zamlar için geri sayım başlarken Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan emekli ve asgari ücretliyi rahatlatacak yeni bir talimat geldi. Bu talimat doğrultusunda emekli ve asgari ücretlilere elli bin T L'ye kadar hibe kredisi verilecek. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank devreye girdi.
Emekli ve
asgari ücretlinin cebini rahatlatacak ödeme için Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank devreye girdi. Üç Devlet Bankası tarafından sağlanacak olan yeni hibe kredisi elli bin T L limitli olarak belirlendi. Ayrıca kredi kampanyası kapsamında en uygun faiz oranı uygulanacak. Son dönemlerde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz artışı kararları ile birlikte ihtiyaç kredisi faiz oranları da yükselmişti. Sadece emekli ve asgari ücretliye yönelik başlatılan yeni kampanya kapsamında faiz oranları da düşük tutulacak.